Ve ben hala inanır mısınız o eli şurada omzumda hissediyorum. Yani aradan sekiz yıl geçti ama ben inanıyorum ki benim her anımda o yukarıda beni görüyor, hissediyor ve her zaman benim yanımda destekçi. Rahmetli babamla, yani yaklaşık vefat etmeden bir iki hafta önce aramızda yaşanmış, belki küçük, görünen küçük bir anı belki ama benim için çok derin bir anıdır. Ee, aile bağlarımız çok kuvvetliydi bizim. Annem, babam, kardeşim. Biz çok birbirimize bağlı bir aileydik. Ee, hatta küçükken kavga ettiklerini bile biz hiç duymadık desek yeridir. O kadar dikkat ediyorlardı yani. Bize yansıtmamak adına. Ee, ben çocuk gelişimi mezunuyum normalde ama benim mesela öğrendiğim birçok şeyi aslında annem babam yapıyormuş. Hani bilmeden, öğrenmeden bunu uygulamışlar. Tebrik ediyorum gerçekten ikisini de. Ee, babamı kaybetmeden belli bir süre önce, iki, iki buçuk sene önce e, mutlu bir evlilik yaşamıştım. E, bir arkadaşım vesile olmuştu. Çok güzel bir ilişkimiz başlamıştı. Sonra evliliğe döndü. İlk başlarda çok mutluyduk ama maalesef ki birinci yıldan sonra ben e, eşimden psikolojik şiddet görmeye başladım. Üzülerek söylüyorum bunu. E, ve tabii ki bununla baş etmem çok kolay olmadı. Ailem her zaman bu anlamda benim yanımda oldular, sağ olsunlar. E, ve babam e, Haziran ayında, iki bin on beş Haziran ayında maalesef kansere yakalandı. İsmini bile zikretmek istemiyorum ama e, bunun sonucunda da sıkıntılı bir süreç yaşadık. Ben de aynı zamanda eşimle sıkıntılı bir süreç yaşıyordum o dönemde. E, iki bin on beş Ekim ayıydı. Ben bir an bir kararla artık demek ki ne kadar canıma tak ettiyse e, her şeyi tası tarağı bırakıp bildiğiniz elimde bir çantayla bir poşetle e, ailemin yanına geldim. İlk bir hafta hiçbir şekilde babama söylemedik çünkü yani son günlerine yakındı diyeyim. E, ama sağ olsun babam hem çok duygusal hem de çok zeki bir adamdı. E, anladı tabii ki bir şeyler olduğunu. Sadece e, bir tek soru sordu. Kızım dedi, sorun ne? Dedim yok baba, her şey iyi güzel. İşte eşin nerede dedi. Dedim işte şehir dışında, sen bana gerçeği söyler misin lütfen dedi. Gizleyemedim tabii ki. Sıkıntılı bir süreç yaşadığımızdan bahsettim. Ben de dedim ki baba yolunda gitmeyen şeyler var, muhtemelen ayrılabiliriz dedim. O da konu kapanmıştır dedi. Ben anlayacağımı anladım, ben seni biliyorum, sana da çok güveniyorum dedi. Bu kararı kolay kolay almazsın dedi. Böyle <laughs> elini göğsüne koyarak ben arkandayım kızım dedi. Ben hep arkandayım ve e, biraz dedi toparlanayım, ben ona da hesabını soracağım dedi. Yani o söz beni çok etkilemiştir. Çok küçük bir cümle belki ama anlamı çok derin. Ve ben hala inanır mısınız o eli şurada omzumda hissediyorum. Yani aradan sekiz yıl geçti ama ben inanıyorum ki benim her anımda o yukarıda beni görüyor, hissediyor ve her zaman benim yanımda destekçi. Buna eminim. Bu beni çok etkilemiştir mesela. Hiç bunu aklımdan çıkaramam yani. Ölene kadar bu benimle böyle belki acı, belki tatlı, buruk bir anı olarak kalacak.
İlişkiniz ne kadar sürmüştü bu arada?
Ee, tanışma, evlilik vesaire hepsi dört yıl.
dört yıl içerisinde önce güzel anılarla başladınız tabii ister istemez. O güzel anılar neydi ve nasıl sonradan kötü anılara dönüp boşanma sürecine geldi? Biraz ayrıntılı anlatabilir miyiz orayı?
Yani şöyle e, aslında eşim sıkıntılı bir adammış. Ben çok sevdiğim için birçok şeyini görmemişim. Başında da bazı şeylerime kısıtlama getiriyordu. Şuraya gitme, şunu giyme, şunu yapma vesaire ki ben kendini bilen biriyimdir yani. Onların çok üstünde durmadım. Yani o ilk başlarda da belki hani tatlı geliyor insana. Hani işte beni sahipleniyor, beni koruyor gibi ama işin aslı öyle değilmiş. Onu tabii ki e, evlendikten sonra çok daha net bir şekilde anladım. Ve ciddi anlamda psikolojik şiddet görmeye başladım. Ee, yani sonrasında psikoloğa gittiğimde de bana şunu demişti. Hani siz çok özgüvenli, kendinize güvenen bir bireysiniz, kadınsınız. Muhtemelen e, bir iki gömlek fazla geldiğiniz için o kendi açığını sizi ezerek kapatmaya çalışmış demişti bana mesela. Yani psikolojik şiddet gördüm ciddi anlamda. Önceleri hani idare etmeye çalıştım. İşin aslını anlamaya çalıştım. Anlayamadım da. Sonra tabii ki sevgi bunlardan sonra sevgi yavaş yavaş azalmaya başlayınca işin rengi ortaya çıktı. Aslında benim <laughs> eşim bir <laughs> ruhsal hastalığı olan birisiymiş yani. Ben bunu çok sonra anladım.
Şimdi psikolo- psikolojik şiddetin pek çok çeşidi var yani. Hangi şiddet elinize alsanız içinde psikolojik şiddet de barındırıyor. Ee, birkaç spesifik örnek rica etsek.
Ee, şöyle yani e, her yaptığım güzel şeyi baltalamaya çalışıyordu mesela. Hani ben onu güzel bir şey anlatırken işte sen güzel diyorsun ama hani bu çok da güzel değil veya işte herkesin içinde bir şekilde e, insanların hataları, eksikleri olabilir tabii ki ama insanların içinde mesela bu eksikleri, hataları güya espriyle karışık biraz da abarta abarta bu şekilde benim yüzüme vuruyordu mesela. Bunun, bu gibi şeyler, bunların hepsi psikolojik şiddet yani. Ezmeye çalışmalar, oraya gidemezsin, bunu yapamazsın vesaire vesaire gibi. Aklıma gelenler bunlar. Çok da hatırlamak <laughs> istemiyorum ama çok zor atlattım çünkü.
Bir şey daha hatırlatacağım. Ee, bu işin artık çığırından çıkma noktasına geliyoruz sanırım dediğiniz an.
İlişkide mi? <laughs> Yani şöyle tartışmıştık bir gün. Ee, ve tartıştıktan sonra benim en çok ağrıma giden hiçbir şekilde hatasını kabul etmemesi ve her zaman kendini haklı görmesi. Bu da tabii ki takdir edersiniz ki insanı çok geren bir şey. Ee, tartıştıktan sonra böyle bir kış günüydü. Beylikdüzü'nde oturuyordum yani. Karlı bir kış günüydü hatta. Ben sıkıntıdan balkona çıkmıştım. O içeride hiçbir şey olmamış gibi normal hayatına devam ediyordu. Yaklaşık iki saat kadar soğukta balkonda kalmışım ve ben bunu çok sonra saate far- baktığımda fark etmiştim mesela. Bu, bu beni çok, çok içimi acıtır. Gibi gibi bir sürü var tabii ki ama bu herhalde en kötülerinden biriydi.
Yani o kadar aslında psikolojik olarak kötü durumdaydınız ki iki saat boyunca yediğiniz soğuğu bile hissetmediniz, doğru mu?
Hissetmedim. Evet, kesinlikle hissetmedim.
Gibi.
Peki o zaman şöyle e, bağlamak istiyorum ben bunu. Tabii ki babanızın elini hala omzunuzda hissetmeniz gerçekten çok e, duygusal bir an. E, umarım ömrünüzün sonuna kadar da bu size hep hayatınızın her döneminde e, yardımcı olacak bir şey olur. E, şu gün, yani şu anda e, eski eşinize bu videoyu izlediğini varsaysanız ne söylemek isterdiniz?
<laughs> Umarım benden sonraki hayatındaki insanın kıymetini bilir ve bana yaptıklarını ona yapmaz. Yine de iyi niyetle düşünmek istiyorum.
Peki şu an babanız hayatta olsa ona ne söylemek isterdiniz?
Onu çok seviyorum. <laughs> Ve şu an gerçekten hayatımda olmasını isterdim. Tam da ihtiyacım olduğu zaman. Ama dediğim gibi ben biliyorum ki oradan da bana kesinlikle her şekliyle yetebilecek bir adam.
Peki o zaman evet, babanızla şöyle gerçekten sizin çok hoşunuza giden, e, hiç unutamam dediğiniz, böyle sizin hala hatırlayınca yüzünüze güldüren hatıra nedir?
Ee, o kadar güzel hatıralar var ki. Yani bilemiyorum. Bence her anı çok kıymetli. Özel bir an diyebileceğim bir şey yok. Çünkü babam, şöyle sadece şunu söyleyebilirim. Ee, annemi, kardeşime kol kanat geren ve her şekliyle ailesi için her şey yapabilen bir adamdı. Belki çocuklukla ilgili bir şey söyleyebilirim. Aslında e, sadece eve bize işte çikolata, gofret vesaire getirebildiği zaman normal saatinde gelirdi. Bir şey getiremediği zaman mesela beklermiş dışarıda, biz uyuduktan sonra gelirmiş gibi. Aklıma o geldi mesela. Çok çok kıymetli bir adamdı. Yani ben herhalde onun yerine hiç kimseyi <laughs> koyamayacağım hayatıma. Sizi de duygulandırdım galiba. Yani öyle. Çok kıymetli anlar var. Hepsi çok kıymetli. Ben size çok güveniyorum derdi. Belki en güzel dediği şey bu olabilir. Belki ana olarak değil ama ben size hep çok güveniyorum ve insanın annesinin babasının kendisini onaylaması kadar kıymetli bir şey yok. O zaman gerçekten hayata daha böyle sarılarak daha güçlü bir şekilde devam ediyorsunuz bence. En önemlisi bu.
Çok teşekkür ediyoruz. Sorularımızı yanıtladınız. Duygusal anlar da yaşadık hep birlikte. <laughs>
Karşılıklı. Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Tabii sizin vaktinizi aldığımız için de sadece e, kuru kuru güle güle demeyeceğiz. Şöyle bir e, hediye bütünümüz var. İçinden herhangi birini seçebilirsiniz.
Aa, bir de hediyemiz var yani.
Aynen öyle. İçinde ne olduğunu bilmiyorum inanın. Siz göreceksiniz onu.
Şöyle herhangi birini seçebiliyorum. Size yardım edeyim. Tamam. Teşekkür ederim. Açıyor muyum?
Biz teşekkür ederiz. İstediğiniz zaman açabilirsiniz.
Tamam.
İyi akşamlar diliyoruz.
Peki. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Sizinle yaptığımız bu röportajı paylaşmamızda herhangi bir sakınca var mı?
Benim için bir sakıncası yok. Paylaşabilirsiniz.
O zaman BİBAK kanalını takip ederseniz oradan izleyebilirsiniz.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.